Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz'a ve Ayça Ayşin Turan'a dair yeni filmleri, yeni dizi çekilişlerini, yeni reklam çekilişlerini ve yeni haberleri anında kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, Alp Navruz'un çekildiği Yürek Çıkmazı'na dair de yenilikleri, yeni fragmanı, kamera arkası çekilişlerini anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, bu defa da sizler için Alp Navruz'un güzel karizmatik fotoğraflarını sizler için video halinde bir araya topladık. Umarım videomuzu sona kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.